Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesindeki on beş kilometrelik Cödden Vadisi doğa tutkunlarını bekliyor. İlçe merkezine otuz yedi kilometre uzakta bulunan meşe, çam, köknar, sedir ve yüzlerce yıllık olduğu değerlendirilen çınar ağaçlarını barındıran vadi, özellikle fotoğrafçı ve dağcıların dikkatini çekiyor. Vadinin bitki çeşitliliği, dereleri, yaklaşık on kilometrelik doğal yürüme parkuru ve çevresindeki Meyrem Çil Kalesi, Hamam Gözü, Kutukaya Mezarları gibi çok sayıda tarihi varlıkla doğa severlerin uğrak yeri olması bekleniyor. Kahramanmaraş Doğa Platformu Başkanı Sefa Yoldaş, meşe, çam, köknar ve sedirle kaplı bölgenin eşsiz güzellikler sunduğunu söyledi. Yoldaş, vadiye otuz kişilik ekiple geldiklerini ve geziye katılanların keyifli zaman geçirdiğini ifade etti.
otuz kişilik ekip arkadaşlarımızla güzel bir doğa yürüyüşü gerçekleştirdik. Ben gerçekten çok keyif aldım. Ki ekip arkadaşlarımın da keyif aldığını düşünüyorum.
Nalan Karaküçük de doğayla iç içe olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek, "Gerçekten o kadar keyif aldık ki şehirdeki binaların sıkışmışlığından kurtulmak, buradaki yapraklarla uğraşmak, etrafı seyretmek zihnimizi boşalttı ve dinlendirdi," diye konuştu.
Cödden Deresi Vadisi rotasında yaptığımız yürüyüşten o kadar keyif aldık ki şehirdeki binaların sıkışmışlığından kurtulmak, buradaki yapraklarla uğraşmak, etrafı seyretmek zihnimizi o kadar boşalttı, o kadar dinlendirdi ki e, anlatamam.
Gizem Karaköy ise ilk kez geldiği vadide çok keyifli zaman geçirdiğini anlattı.
İlk defa geldim ve harikaydı. Yani doğayla kucaklaştığımız bir yerdi. Gerçekten büyük keyifle yürüdük.